Cümleten selamünaleyküm. Ben Savaş. Arkadaşlar ben bir seri yapmaya karar verdim ve oyun serisi karar verdim. Ve oyun serisinde Far Cry üçten başlamak istedim. İnşallah istediğiniz gibi çekerim ve sıkılmazsınız. Yani sıkılmazsınız derken yani gerçekten bu oyun belki hiç sıkılmazsınız inşallah. İstediğiniz gibi sunarım. Sunduktan sonra niye sıkılasınız ki? Ve gerçekten bu oyunun hikayesini anlatayım size. Ee, bu oyun üç kişi, yani üç kişi derken yani bir grup, üç kişi demeyeyim de bir grup film çekmek için adaya geçmiş. Adada korsanlar var, iyi var, kötü var. Kötü korsanlar bunları yakalıyor. Ee, hayatta kurtulmaya çalışmaya çalışıyorlar işte. Arkadaşlarını kurtarmaya çalışıyor. Bu karakterimiz Jason olacak. Jason arkadaşlarını falan kurtarmaya çalışacak. Yani çok değişik bir oyun ve acayip aksiyon isteyen bir oyun. Hadi başlayalım. Ben yine, yine bir, birinci bölümden biraz oynadım ve devam diyeceğim. Devam diyorum. Evet arkadaşlar, inşallah istediğiniz gibi olur. Abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz kadar oyun videosunu çekeceğim. Elimden geldikçe geldikçe video çekmeye çalışacağım. İnan işe gidiyorum. İşten çıktıktan sonra geliyorum. Video çekmeye başlayacağım. Hadi bismillah.
Uh, to my brother Riley for getting his pilot's license. Where the, Riley! Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Grant, Riley, Lizzie, Oliver, Days, Kate.
God, I haven't done Sambuca since I was twenty years old.
Yani oyun süper. Gerçekten oyun süper.
<laughs> Yeah!
Arkadaşlar belki e, sesim kötü geliyordur. Mikrofon bozuk, kusura bakmayın. Alacağım yeni bir tane. Ya inan o kadar mikrofona para veriyorum ki aklın hayalinizdir.
That he fucking passed out.
Jason gördüğünüz gibi bizim karakterimiz o adam işte.
Yo, Jason, get in, get in.
Bak terbiyesiz hareket yapıyor.
They're crazy, Jay. I learned from the best. Yeah! Woo!
You think you're crazy, huh? Hmm? Jumping out of airplane.
İşte arkadaşlar dediğim gibi kötü korsanlara yakalanmışlar. Ve bu kötü korsanın hmm, başı tam bir şerefsiz adam.
That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone. So, <clears throat> what do we have here?
Hikayede bunun hakkında çok yazılar vardı.
Grant.
Onu okudum.
And Jason. From California, huh?
Yani bu insanı sinir edecek çok hareket yapıyor.
Well, I hope your mama and your papa really, really love you.
Ne izleyin beyler.
Because you two white boys, you look very expensive.
Ne bayanlar.
And that's good because I like expensive things.
Oynamak isteyen kişiler yani.
I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up!
Artistik yapma lan. Şşş. Bana bak.
Okay?
Bana bak.
I'm the one with the fucking dick.
Lan. Şşş.
Look at me.
Keltoş.
Look me in the fucking eye.
Saça bak. Lan.
Hey!
Apache.
You fuck! Look me in the eye!
Lan. Küfür etme lan.
You're my bitch.
Bak şşş.
I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up or you die.
Ulan var ya, bunu bir bıraksak bunu döver yemin ediyorum.
What is it, Jason?
Aha geldi.
Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here, down here, you hit the ground. It's okay.
Ha, bunlar bizi paraşütle görmüşler.
I didn't relax because you, moi,
Yani paraşütle inişimizi görmüşler.
tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Bunlar zaten kolları çok uzun.
Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man.
Şimdi nasıl kurtulacağız bakalım. Bir helikopter sesi geliyor ama ama bizle alakası yok herhalde. Oo, bizim adama bak sen. Ulan. Ben ne yapabiliyor muyum abi? Küfür etme. Bir kere küfür etme. Etme küfür, günah.
You hurt?
Teşekkür ederiz kardeş.
I don't think so. I have to find the others. How? I'm working on it.
Korumaya çağır diyor.
Guard. What? Hold guard.
Bu adam akıllı ha, vallahi billahi. Ulan keşke biz ondan olsaydık.
Hey, over here!
Keşke bizim karakterimiz olsaydı.
You guys shut the fuck up!
Vur lan. Adamımsın lan sen benim. Ulan helal olsun lan sana.
Fuck, he's dead. That is what they teach you in the army.
Oo, biz korkak birisinin yönetiyoruz. Bu ne ya? Vur lan böyle. Oyun çok heyecanlı yani. Böyle bazı gerçekçiliği de çok var.
Follow me.
Hadi bakalım hayırlısı, başlıyoruz serimize. Evet arkadaşlar. Şimdi ben yönetiyorum. Ve arkadaşı takip edeceğim. Küfür etme Jason.
Yeah, I'm okay.
Come on.
Arkadaşlar biraz bu oyunu oynadığım gibi, yani neyin ne yapılacağı tuşları falan hepsini biliyorum.
Why would I lie about this? You're jackass.
Ya inanın bu oyunun fragmanını çok izledim.
We'll get more money from him than any
Ya hoşuma gitti ve çekmeye karar verdim. İnşallah istediğiniz gibi çekerim ve sıkılmazsınız. Ayrıca abone olmayı unutmayınız. Eğer olursanız bayağı video gelecek çünkü. Ve videoları otuz dakikada bir çekeceğim. Yani otuz dakika çekeceğim.
Shit. Dogs. Hold on, stop.
Yeni eğitim için S C'ye basıyor. Bakalım. Arkadaşlar bu oku gördüğünüzde, e, düşman geliyor demektir. Yani düşmanın nereden geldiğini gösteriyor. O bize çok yardım olacak.
Stay quiet.
O ne yapıyor lan öyle? Oy domuza bak. Bunlar insan değiller lan.
If you're going to give me that kind of food, expect what's coming back at
Yavaş gitsen amcaoğlu ya, bekle bizi. Sen ne hızlı gidiyorsun ya? Aha bıçak aldı. Hani bana?
Grab our stuff and the map. And pick up that phone, too.
E'ye basın diyor. Bastık, çakmak. Aha. Harita. Lan her şey aldık.
Keep moving.
Devam et.
Hold up. Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
T'ye basarak taş fırlat demek istiyor. Atalım.
Hi.
Aa. Oha lan. Oyuna bak sen.
It worked. Let's move.
Of, oyunun gerçekçiliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar.
Who's that? Oh,
Great, helal olsun lan sana. Sen nasıl vuruyorsun lan? Heh, hemen küfür ediyorsun.
Can't do this, Grant. Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay?
Yesterday you were
Okay, I'm sorry.
I really you were. I laughed.
Tamam hadi gidelim.
Cried.
Kurtaracağız. Hadi kardeş. Şimdi burada mıdırlar onlar?
Memories
Oh my god, there's so many of them, man.
Bak bak bak.
It's that psycho.
Tırman diyerek S C'ye basıyoruz. Arkadaşlar öyle bir yerden gidiyoruz ki yani görmemek mümkünsüz bir şey ama
Yeah, yeah.
bitkilerin arasına giderek saklanacağız ya. Tamam dayı, saklanalım.
This is a fucking nightmare, man.
See this gun right here? This is my favorite. When the slide action is and then you can do anything, and no one
We have to get past him. Throw a rock there.
Atalım amcaoğlu.
When you have that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person.
All right. Let's go.
Gidelim amcaoğlu. Helal olsun sana. Ulan sen ne ko- Evet, bekliyoruz şu an.
In here.
Ne yapıyoruz? Üstümüzden tank mı geçiyor, araba mı geçiyor belli değil. Tamam lan, sessizim.
I'm not afraid. No, please.
Kayıt noktasına gelindi.
Where are we? I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
Lan! Lan!
No! Stay with me, Grant! Please, don't die! Hold on, Grant, hold on! Oh God, oh God.
Benim abimmiş bu.
And I mean, you wanna fuck with me? You wanna fuck with me?
Grant! Grant!
I like that. No, I respect that. I'm gonna give you twenty seconds.
Öldü.
And if this jungle doesn't eat you up alive,
Seni öldüreceğim oğlum. Seni öldüreceğim.
I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Koş diyor. Oyunu görüyor musunuz? Aman Allah'ım bak ateş ediyor arkadan. Ama sizin var hemen.
Oh, fuck!
Vallahi ben olsam ben de küfür ederim. Lan köpekler de geliyor. Of. Lan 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 lan. Ne oldu lan? Kesin öldük. Hah, uyan lan, uyan uyan. Jason hadi. Koş oğlum koş. Koş. Bulduğun yere koş.
I gotta get out of here.
Nasıl bir ormansa mübarek.
Anam. Anam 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 anam. Koş lan koş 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 koş. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Ne neyle saldırıyorsunuz böyle de? Aha geyik.
I have to find Riley and the others.
Lan. Geyik çık şuradan amcaoğlu. Lan. E S C'ye bastı. Geber lan pislik. Tipe bak, gözlük takıyor bu akşam akşam. Kaç oğlum. Jason kaç. Köpek geliyor oğlum. Adamları değil de köpek. Oğlum bu köprü, köprüye bak lan, köprü lan helikopter ulan. Lan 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 lan. Gittik. Tamam. Gittik gittik gittik. Aha denize düştük. Dereye mi düştük? Denize mi düştük? Nereye düştük? Nereye düştük ya? Dereye düştük herhalde. Ama gerçekten beyler yani oyun on numara. Elimden biri tuttu. Düşman mı yoksa? Evet arkadaşlar, oyunun girişi gerçekten on numaraydı. Far Cry üç. Orman savaşıyla konuşuyor.
Speaks through the warrior. The path leads to the heart of the jungle.
Ne oldu ya şimdi, ne yaptık, ne ettik?
Follow the path,
Öldük mü, geberdik mi, yaşıyoruz mu?
and you will find the answer.
Aha kesin yine yakalandım. O ne lan öyle?
Where am I?
Allah harbiden neredeyiz biz?
What the hell?
Oo. Tarzın güzelmiş amcaoğlu.
You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau.
Dövme mi? Lan dövme niye yapıyorsun?
It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity. You have the right to take my life.
Tamam dayı, şaka yaptık. Tamam, almıyoruz.
But no, I will also take yours.
Jason adam doğru diyor lan. Öldürse şu an çoktan öldürmüştü.
I am Dennis.
Jason.
Jason.
Mm.
Of, bu çok güzelmiş ha.
Mangao, Lava Lava, the heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior.
Kim olduğunu bilmiyorum. Jason.
And the tatau will allow for you to reveal your true self.
Abim öldü abim. Sen burada böyle diyorsun ama abim öldü.
Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends.
Come with me.
Tamam geliyorum dayı. Bakalım sen ne vereceksin bize.
So you'll help me?
No, you can only help yourself. I am going to free you.
Allah razı olsun. Wow.
I found you on the beach.
Ortama bak sen.
Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh?
Vallahi fenaymış.
Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
Adamın herhalde o psikopatın adamın Vaas ismi.
Your escape is a sign that the battle has turned.
O nasıl isimmiş lan öyle?
People are in need of good news.
So, these are your people?
The island calls to the strongest. It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of their tribe. <laughs> They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
I could have anyone I choose, but my will is set on one woman.
Kim o?
Yeah. Cash for weapons.
Um,
Ha, silah için mi?
You want to save your brother, right?
I've never shot anyone before.
What do they say in America? There's a first time.
Aynen dayı, her şeyin ilki vardır. Seni sevdim. Helal olsun. Para da veriyor. Bayram harçlığı mı lan bu? Para uzatıyor. altmış T L mi? Lan altmış T L ne işe yarar?
What would you like to buy?
Moru ulan teyzeye bak sen. Bunu mu alıyor şimdi? Tamam alalım. Ha, buraya taşıyoruz, tamam. Tamam. E, paramız bitti.
Get those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote
Follow me, my friend.
Sana korktum lan.
villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Hey, power comes from the jungle, from the island. You must learn
Eğitim için S C'ye bas diyor. Ha, güvenli evlerden satın al-, alıyorsun. Radyo falan işte.
the terrain.
Çart çurt.
Know where to stand at all times. Vaas
Jason bir şey diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ee, biziz. Yani bizim hakkımızda her şey burada yazıyor. Yani biz atlet eğitimiymişiz. Yani biz de bayağı iyi, yani sporcuymuşuz biz de yani.
uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access.
Tek başımıza altı defa paraşütten atlamışız.
Our people have no use for devices such as these.
Yani bu da güzel bir şey.
But you,
Arkadaşlar S C'ye basarak herhalde ee, şeylerin tanımını yapıyor.
you will learn valuable information from them. Yes, the scramblers are at the top.
Neyse ya, çok konuştum, şu adamı dinleyelim bakayım ne diyecek.
Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map.
Ne diyor? Oraya gitmemi mi istiyor? Radyo kulesine git. Gidelim dayı. Aha. Bak. Lan ne oluyor lan, bu koyun da mı var? Ne hayvanlar var. Kaçarken de geyik gördüm zaten. Önümde dolanıyordu.
That must be the radio tower.
Herhalde, bence de. Ne, ne, ne işe yarayacak bu? Ha, geldik. Oh. Lan korktum. Anam yılan. Lan harbiden yılan. F'ye basalım, onu öldürelim. Geber lan. Geber. Onun derisinin bir şeyini alabiliyorsun, alamıyorsun. Bunlar ne yeni? Sandıktaki almak için. Aha, para. Gençler sabah oldu. Biz hala bir kuleye çıkamadık. E bu kırılmış. Ha, buradan mı gidiyoruz? Tamam. Da ilk, ilk işte böyle zor görev verilir mi ya? Nereye çıkıyorum böyle? Arkadaşlar kusura bakmayın, oyun belki donabilir ama yani otuz F P S ile çekiyorum ya, inan siz sırf sizin için yani.
Don't look down.
Güzel çekeyim de videomuz güzel olsun diye yani. Abi kutuda köpek maması mı? Ne yapacağım lan ben köpek maması? <coughs> Pardon arkadaşlar. Hapşurdum. Orada bir duman var. Aa, yine kutu.
Pompalı mermi ekstra. Bir şey bir şey. yetmiş. Ulan iyi para topladım ha. Hacı aşağı ineyim, senin paranı ödeyeceğim. Ha, yerleri tanıtıyor. İyiymiş bak. Tamamdır. Anladım. Ya izlediğime göre burada her şeyi biliyorsun böyle motora yani ve bu- buna bile yani aşağı doğru inmek için buna bile yapıyor musun? Ben fragmanda gördüm. Evet. Gösteriyor. Uuu, çok heyecanlı. Çok aksiyon. Evet, geldim de hacı.
Nice ride, huh?
Neredesin?
It's done.
Good.
Hallettim.
Show me a map.
M için harita aç. Açalım.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower.
Ha.
Shops, adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map.
Tamam, anladım.
Select your hunting ground.
Hedef için şunu tıklıyoruz.
Do not fear your instincts.
Tamam.
Society has taught you how to fail, not nature.
Tamam.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle.
Şimdi arkadaşını kurtarmak istiyorsan onu tanımaz.
Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more.
Oo, güzelmiş oyun.
Go. Return to me once you have mastered the jungle.
Arkadaşlar okudunuz.
What does that mean? What am I supposed to do?
Okumayanlar için de söyleyeyim.
Listen to your instincts.
Diyor ki yani ormanı tanıyacaksın diyor. Tanıdıktan sonra hayvan derilerini alıp yani cephane demek istedi herhalde. Cephanenin daha yüksek olmasını istiyor. Ve elmaslarda dedi ki elmasları gördün mü kutu var dedi. Burada da bir tane var. Onu da alalım. Şimdi nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bir harita gösteriyor ama araba arabaya binebiliyoruz. Buraya mı gitsek ya? İlk önce bir silah alalım. Mermi alalım. Ya da dur ya. Ne oraya gideceğiz? Buraya gel. Ne istiyor bakalım burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba bile yani gerçekçi yani bildiğiniz gibi.
Çık lan şuradan, çarpacağım sana. Çarpacağım şimdi. Kerata ortalıktan geziyor. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Ya kontrol etmek ne kadar zormuş bu. Bildiğin şeylere benzemiyor bu. Burada da bir sürü elması var. Alsam mı ya? Alayım ya. Alayım alayım. Para lazım oluyor. Anladık yani. altmış milyona bir bunu aldıysak kim bilir pompalı silahı kaça alırız. Değil mi arkadaşlar? Ben öyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilemem. Fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Sevinirim onun için de ayrıca. Burada bir tane daha görünüyor. Nerede o? Nerede lan bu? Her neyse ya. Gelmişiz haritaya.
Bring back plants and animals.
Seks.
Which ones?
Kırmızı bitki, yeşil bitki, mavi bitki, yaban domuz derisi. Ha, kırmızı bitki oluyor herhalde. Tamam, aldık. Tamam. Yeşil bitki iki tane. Tamam, onu da aldık. Bir tane arkada daha var. Onu da mı alalım? Yeşil bitki ile kırmızı bitki tamamdır herhalde. Tamamdır. Yeşil bitki tamam. Mavi ile iki tane domuz derisi. Ama biz domuzu nerede göreceğiz? Domuz da mı var? Hay anasını. Aha orada. Vallahi gördüm. Tek kurşunla indireyim de kaçmasın. Ben seninle uğraşamam. Lan kaçma. Buraya gel. Lan buraya gel. Mermimi harcayamam senin için.
Got you.
Derisini alalım. Oha lan ne yaptın? Nereye soktun lan onu? Ha şimdi öbür domuz nereye gitti? Ha, çok güzel. Şimdi o domuzu ara. Mavi bitki. Mavi bitkiyi alalım. Ha, mavi bitki şeyin içinde mi? Hay bismillah. Oo arkadaşlar yüzebiliyormuşuz. Nerede mavi bitki? Aha orada. Evet. Aldık. Mavi bitkimizi de. Sadece bir yaman yaman domuzu kaldı. Ben şimdi bunu nerede bulacağım ya? Domuzcuk. Lan gelsene. Aha bir tane kutu. Bunu alalım. Şimdi domuz kutu. Bana vere vere bu görevi veriyorsun ya.
Nerede, nerede, nerede? Aha mağara var. Oh. Domuz neredesin? Nereye doğru kaçtın hacı ya? Şimdi yarım saat seni mi arayacağız ya? Domuz. Aha vallahi gördüm. Kaçma lan şerefsiz. Yarım saatten beri seni arıyorum.
Disgusting.
Evet. Tamamdır. Nereye gidiyoruz? Topla, tamam topladık. M maçın e, oklu tarafı işareti simgesi seçim bile basın. O nasıl bir şeymiş? Ha buna. Ha hızlı gitti. İyi bu araba. Yürümez. Bunu beğendim. Neyse arkadaşlar. Buradan ben kapatayım. Bugünlük bu kadar. Merak ediyorsanız abone olabilirsiniz. Şu an herhalde burası benim evim. Görüşmek üzere. Bay bay.